Yol arkadaşı, mesai arkadaşı, çocukluk arkadaşı rahmetli Recep Yazıcıoğlu'nu da bu vesileyle anmadan geçemeyeceğim. Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara birer Fatiha okumak bizler için burada bir görev. Bu
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Kartal Belediye Başkanımız, bir dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birlikte görev yaptığımız, şimdi de Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin rektörü olan Sayın Rektörümüz, İstanbul Trabzon Dernekler Federasyonu'nun çok değerli başkanı, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, sevgili Kartallılar, sevgili İstanbullular ve değerli Adnan Kahveci dostları, Adnan Kahveci Bakanımızı yirmi sekizinci ölüm yıl dönümünde anmak için bir kez daha burada toplanmış bulunuyoruz. Bu toplantıyı öteden beri organize eden ve bu yılda bir bayrak yarışı olarak algılayıp tekrar organize eden Kartal Belediyesi'ne ve şimdiki başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'e, elbette ki Büyükşehir'in desteğini buraya vermek suretiyle bu sene çok daha farklı bir formatta bu anma törenini düzenleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve şüphesiz ki hiçbir zaman bu anmayı ihmal etmeyen ve bizleri de arayarak telefonla da davet edip hatırlatan Köprübaşı Dernek Başkanımız Sayın Osman Karamehmetoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Yine bir araya da bulunuyoruz. Adnan Kahveci Bakanımızı saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyoruz. Ee, Sayın Adnan Kahveci ile birlikte çalışma fırsatını buldum. Kendisini tanıma imkanını bulmuş, şanslı bir birey olarak hissediyorum kendimi. Bakanlığı döneminde kesintisiz bir şekilde Ankara Defterdarlığı görevini yürüttüm. Kendisiyle çok yakın çalışma imkanı bulduk. Bu birlikte çalışma, elbette ki bakanımız, onun emrinde çalışıyorum. Sırasında birçok e, anlatabileceğim birçok anım var aslında. Onları anlatmayacağım. Böyle bir anma töreninde onları uzun uzun anlatmak fazlalık olur. Ancak şu kadarını size söyleyebilirim. Söyleyeceğim cümleler onun bir nasıl bir devlet adamı olduğunu, nasıl bir siyaset adamı olduğunu özetleyecektir. Bizlere, bürokratlarına siyasi amaçlı hiçbir talimatı, hiçbir tavsiyesi, hiçbir telkini olmayan, hizmetinin merkezine vatandaşı ve devleti koymuş olan bir devlet adamıydı.
Asla şunu şöyle yaparsak acaba siyaseten bir sakınca olur mu düşüncesini, endişesini bize vermedi. Böylesi değerli bir insandı. Kendisini saygıyla, rahmetle anıyorum. O kazada hayatını kaybeden Füsun Kahveci hanımefendiyi rahmetle anıyorum. Kaza sonrası günlerde kısa bir süre içerisinde hayatını kaybeden yine e, kızımız, hepimizin kızı, Aslı kızımızı da rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Çaykara'nın, Köprübaşı'nın yetiştirdiği bir diğer değer olan Recep Yazıcıoğlu valimizi de yine de yine bu vesileyle rahmetle anıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, sayın vekillerim, değerli siyasi parti temsilcilerimiz, sevgili Kartallılar, kıymetli dernek başkanları, Sayın Adnan Kahveci dostları. Ben de sözlerimi çok fazla uzatmadan sadece bu organizasyona, bu anma etkinliğine ve Adnan Kahveci'yi anlama töreninde ev sahipliği yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum, gururunu yaşıyorum. Onu anlayabilen, onu anlayabilen ve onun yolunda gitmeye çalışan siyasetçilerin hala var olduğunu sizin de bilmenizi istiyoruz. Siyaset üstü bakmanın ne demek olduğunu, devlet adamlığının ne demek olduğunu elbette ki onun ardından gelen nesiller de anlayacaktır. Ben de bu anlayışın bir sempozyuma dönmesiyle ilgili katkılarımızı da yine sunmaktan mutluluk ve memnuniyet duyarız. Devlet adamlığı kelimesinin tam karşılığıdır Sayın Adnan Kahveci ve iyi bir Kartallıdır. Her ne kadar Köprübaşı Derneğimiz, Trabzonlular, hemşerileri sahip çıksa da, Türkiye'nin bir değeri olsa da benim açımdan da Kartal'ın bir değeridir. Kartal'ın her bir köşesinde Sayın Kahveci ile ilgili iyi anılar, iyi dostluklar, iyi diyalogları duymak da ayrıyeten bizleri sevindiriyor. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabırlar diliyorum.
Değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanım, değerli sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve katılımcıları, si- siyasi partilerimizin temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, elbette ki çok değerli, kıymetli bakanımız, değerli hemşerimiz ve Türkiye'mizin yetiştirdiği mümtaz insan Adnan Kahveci'nin yakınları, sevenleri bu anma töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Ve tabii ki kendisini sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Allah rahmet eylesin.
Bazı insanlar vardır, gerçekten hizmetleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla halkın gönlünde haklı bir yer edinmiştir ve bu hiçbir zaman geçmez. Çok değerli bir kavram bu. Kahveci de böylesi bir sevgiye mazhar olmuş bir insandır. Ve her zaman anılarımızda taze o duruşuyla, kimliğiyle, devlet adam, adamlığıyla yerini muhafaza etmiştir. Kendisini yetiştiren ülkesine tutkuyla hizmet eden bir insandır Adnan Kahveci. Türkiye Cumhuriyeti'ni yüceltmek, yükseltmek ve ülkesine layık olmak için var gücüyle çalışmış bir insandır. Güzel ülkemizin ekonomisine, sanayine, istihdam kavramlarına çok çok kıymetli katkıları olmuştur. Bunları yaparken de hiç kimseyi ayrıştırmamıştır, öte, ötekileştirmemiştir, başkalaştırmamıştır. Tam aksine yaşayan her vatandaşına eşit gözle bakmayı başarabilmiş bir devlet adamıdır. Demokratikleşmeyi çok vurgulamış ve hatta kendi siyasi yaşamında da bunu ispat etmiş bir insandır. Dolayısıyla bu aziz milletin aslında her ferdine eşit durmuş olması, her kesimden insanın kalbinde de her zaman var olmasına sebep olmuştur. Aynı zamanda Adnan Kahveci çok dürüst bir insandır. Yolsuzlukların karşısında kararlılıkla durmuş ve ülkesinin çıkarlarında tek bir kuruşun dahi heba edilmemesi noktasında hem kararlı duruşu hem de örnek davranışlarıyla simge olmuştur. Bu anlamda da usanmadan mücadele etmiş de bir insandır. Tabii aynı zamanda değerli hocamızın da ifade ettiği gibi akademik tarafı da güçlü bir insandır, hem de farklı kulvarlarda. Farklı kulvarlarda elde etmiş olduğu eğitimini de en iyi biçimde, en değerli bir biçimde temsil de etmiş bir insandır. Yani aynı zamanda öğreticidir de. Hatta Boğaziçi Üniversitesi'nde, ülkemizin kadim bir üniversitesinde de öğretim üyeliği yapmıştır. Dolayısıyla ülkesine hizmet ederken rehberi her zaman akıl ve bilim olmuştur. Asla bundan, aklın ve bilimin izinden vazgeçmemiştir. Çalışmalarıyla hem ülkemizin modernleşmesi hem de çağın teknolojilerinin yakalanmasında örnek kavramları temsil eden nitelikli bir devlet adamıydı. Bu açıdan gerçekten kendisine ne kadar şükran duysak, minnet duysak azdır. İşte ondan bize böylesi değerli bir miras kalmıştır. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Demokrasiye bağlılığı, dürüstlüğü, ülkesine sadakati, çalışkanlığı, bilime ve teknolojiye verdiği değer hepimiz için çok kıymetli bir örnek olmuştur. Gerçekten Allah herkese milletine onun gibi hizmet edebilmeyi nasip etsin. Onun gibi bu milletin takdirini, sevgisini her kesimden insanın gönlüne girmeyi herkese nasip etsin. Böylesi kişilikler olduğu sürece ülkemizin dirliği, milletimizin birliği her zaman daim olacaktır ve teminatı olacaktır bu tür insanlar. Adnan Kahveci benim de aile fertlerimle bir arada çalışmış, yan yana ülkesine hizmet etme noktasında yan yana olmuş bir insandır. Onun için benim de yuvamda, ailemde değerli bir sedası vardır, değerli bir izi vardır. Aynı zamanda sunucu kardeşimizin de ifade ettiği gibi benim de ailemin köklerinin olduğu bir ilçemizden doğmuş bir insanın varlığı elbette ki benim için çok çok ayrı bir değere sahip olmasına sebep olmuştur. Tüm bu kavramların ışığında ben de bugün rahmetli Adnan Kahveci'yi minnetle anıyorum, şükranla anıyorum. Allah rahmet eylesin. Talihsiz bir kazaya kurban gitmiştir. Tabii ki değerli eşini ve çok kıymetli kızını da rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Bu güzel anma törenini Kartal Belediye'mizin bir önceki dönemde de bu dönemde de aynı titizlikle devam ettirilmesini, böylesi kıymetli bir hemşerisini, insanını anmakta en büyük titizliği gösteren çok değerli Köprübaşlılar Derneğimize, kıymetli başkanına, yöneticilerine ve üyelerine de buradan teşekkür etmeyi borç biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun.
Saygı.
اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kartal Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, partilerimizin temsilcileri Adnan Kahveci Beyefendi yirmi sekizinci ölüm yıl dönümünde ziyaret ederek çelenk ve karanfil takdiminde dua ve dileklerini sunuyorlar.